Daily Gündem Haber takipçileri, herkese merhabalar diyoruz. Değerli takipçilerimiz, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli dostlar, İsrail'in sinsi planı ortaya çıktı. Bakü'yü İran'a teklif ettiler. İsrail'in son zamanlarda Azerbaycan'la askeri ve ekonomik alanlarda ilişkisini geliştirmek istemesi İran'ı bölgede çevreleme çabası olarak yorumlandı. Avrupa, Orta Asya, Orta Doğu'nun güvenliği açısından önemli bir rol üstlenmeye başlayan Kafkasya, özellikle de Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra İran ve İsrail arasında mevcut çekişme yerlerinden biri haline geldiği görülüyor. İsrail Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamasında İsrail'in sinsi planları ortaya çıkmaya başladı. Azerbaycan ve İsrail askeri ve ekonomik alanlarda işbirliği yaparak özellikle de Dağlık Karabağ Savaşı'nda işgalden kurtarılmış Şuşa'da yeniden imar çalışmaları amacıyla işbirliği yaparak ikili ilişkileri daha da üst düzeye taşınmıştı. Bu gelişmelerden rahatsız olduğunu iddia eden İran tarafı ise Azerbaycan'a tarihi ve kültürel bağlarını kullanarak ilişkilerini canlı tutmaya çalışıyor. En azından böyle görünmeye çalışıyordu. Can Azerbaycan'ın bölgedeki hakimliği İran ve İsrail'i rahatsız ederken onlar tamamen bizlere iyi görünmeye çalışıyor. Yani yıllardır birbiriyle savaş halinde olan iki devlet İsrail ve İran, Kafkasya'nın hakimiyetini almak amacıyla Azerbaycan'ı birbirlerine peşkeş çekiyorlar. Değerli takipçilerimiz, buradan onlara şöyle sesleniyoruz. Artık sizin plan kurduğunuz dünya düzeni bitti. Artık dünyada tek bir düzen başlıyor. O da Türkiye ve Azerbaycan'ın kardeşlik düzenidir. Allah Türkiye yar olsun.